Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karakterlerim ve skinleri size göstereceğim. Skinleri size göstereceğim. İlk başlayalım. Shelly'nin cadı Shelly'si var. Bandita Shelly'si var. Normal Shelly var. Koala Nita var. Panda Nita var. Normal Nita var. Şey Colt var. Star Colt. Rock Yıldızı Colt. Bir de Ajan Colt, bunun albüm videosunu çekmiştim, gördünüz mü? Bull ve Sporcu Bull var. Sporcu Bull aslında Kıvanç'a seçtirmiştim. Buna buradan selamlar. Jesse'nin skin yok. Brock'un şey bu şeyi var. Skin'i. Dynamike'ın Yılbaşı Mike. Bu onun yok. El Primo, Errido Primo, Erri var. Barley'nin altın Barley'si, bir de büyücü Barley'si var. Poco'nun Selenatçı. Rosa'nın zaten skin'i yok. Rico Cat var arkadaşlar. Bence Rico'nun eski halini ben görmüştüm. Sanırım birazcık daha farklılıkla getirdiler. Eski zamanda böyle değildi de. Güzel olmuş. Zaten arkadaşlar ben Rico'yu satın aldım. Çıkarmadım. Mısırcı Rico ile Rico teklifini aldım. Rico bu da. Tıknaz Daryl. Tavşan Penny. Yarışçı Carl, bir de domuz binicisi Carl. Akşam Meleği Piper, Pembe Piper. Pem'in yok zaten. Frank mağara adamı Frank var. Bibi'nin yok. Bibi'nin Uğur Böceği B'si var. Mortis'in bu şey Mortis var. Flo şapka Mortis. Mavi Tara var. Cinli'nin skin yok. Ajan P var. Crow'un Anka Crow, Beyaz Crow var, en sevdiğim Beyaz Crow. Leon'un Shark Leon, Kurt Adam Leon'u var. Bunlar da eksik olan karakterler. Tiki yakında alacağız. Pro Akın diye bir hesap açtım. Onda aldım Tiki ben. Jackie yok. Süper Ender Savaşçı Max eksik. Maxim yok. Spike yok. 4 tane kutudan çıkacak karakterim var. 3 tane de kupa yolu karakterim var. Ama bir tane karakter artık çıkaracağız. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.